Yeni bir A1 A2 parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçamızı öncelikle bir defa açıklaması olarak okuyarak parçamızı kendi tecrübelerimizle, daha önceki İngilizce bilgilerimizle ne kadar anladığımızı göreceğiz. Sonra bu anladıklarımızın doğru olup olmadığını kontrol etmek için detaylı olarak, açıklamalı olarak ben sizlere okuyacağım ve anlatacağım. Hadi başlayalım. Sending a birthday card. Her best friend's birthday was coming up. Sharon wanted to make sure her friend knew how much she cared, so she decided to send her a birthday card. She went to the store, bought a nice card. She then took it home and wrote a heartfelt message inside, telling her friend how much she meant to her and wishing her a happy birthday. She carefully addressed the envelope and put the card inside. The next day, she went to the post office and mailed it. A few days later, Sharon's friend received the card. She opened it and read the message with a big smile on her face. Şimdi parçamızı açıklama olarak okuyalım. Sending a birthday card. Bir doğum günü kartı gönderme. Her best friend's birthday was coming up. Her best friend's, onun en iyi arkadaşının, birthday, doğum günü, was coming up, yaklaşıyordu. Sharon wanted to make sure her friend knew how much she cared. So she decided to send her a birthday card. Sharon wanted to make, Sharon istiyordu. Make sure, emin olmasını istiyordu. Her friend, onun arkadaşının emin olmasını istiyordu. Ne konuda? Knew, onun arkadaşının bilmesi konusunda. How much she cared, ona ne kadar ilgi gösterdiğini bilmesi konusunda. Care, ilgi göstermek demektir. So she decided to send her a birthday card. So, bu nedenle, she decided, o karar verdi. To send, göndermeye karar verdi. Her, ona bir doğum günü kartı. Yani Sharon arkadaşının ona ne kadar önem verdiğini bilmesini istiyordu. Emin olmak istiyordu. Bu nedenle ona bir doğum günü kartı göndermeye karar verdi. She went to the store, bought a nice card. She went to the, o gitti. The store, mağazaya gitti. Bought a nice card ve bought, satın aldı. A nice card, güzel bir kart satın aldı.
She then took it home and wrote a heartfelt message inside, telling her friend how much she meant to her and wishing her a birthday, happy birthday. She then, o sonradan, took it home, onu eve getirdi, and wrote a, ve yazdı, a heartfelt message, içten, heartfelt, içten bir mesaj yazdı içine. Telling her friend, ve arkadaşına şunu söylüyordu. How much she meant to her, ona ne kadar anlam taşıdığını, and wishing her, ve ona diliyordu, a happy birthday, mutlu bir doğum günü diliyordu. Yani onu eve getirdi ve ona içten bir mesaj yazdı içine. Ona diyordu ki onun ne kadar anlam taşıdığını söylüyordu ve aynı zamanda ona mutlu bir doğum günü diliyordu. She carefully addressed the envelope and put the card inside. She carefully, o dikkatli bir şekilde, addressed, adresini yazdı. The envelope, zarfın içine adresini yazdı. And put the card, ve kartı adresi, pardon, zarfın üzerine adresini yazdı ve put the card, kartı içine koydu. Inside, içine koydu. The next day she went to the post office and mailed it. The next day, bir sonraki gün, she went, o gitti, to the post office, postaneye gitti, and mailed it, ve onu postaladı. A few days later, Sharon's friend received the card. Birkaç gün sonra, a few days later, Sharon's friend, Sharon'ın arkadaşı, received the card, aldı kartı. She opened it and read the message with a big smile on her face. She opened it, onu açtı, and read the message, ve mesajı okudu, with a big smile, büyük bir gülücükle, on her face, yüzünde. Evet arkadaşlar, burada açıklama olarak okumayı sonlandırıyoruz. Gördüğümüz gibi başlangıçta bir defa açıklaması olarak okuyarak kendi tecrübelerimizle ne kadar anladığımızı gördük. Daha önceki İngilizce bilgilerimizle ne kadar parçayı anladığımızı gördük. Sonra yanlışlarımızı düzeltmek ve eksiklerimizi gidermek maksadıyla ben sizlere bir kere de açıklama olarak okudum ve burada yeni kelimeler öğrendik, yeni gramer kuralları öğrendik ve yeni deyimsel ifadeler öğrendik ve bir anlamda parçaya tamamen hakim olduk. Şimdi okuduklarımızı daha kalıcı hale getirmek ve maksimum faydayı elde etmek için bir kere daha açıklaması olarak okuyacağız ve çalışmamızı sonlandıracağız. Hadi başlayalım.
Sending a birthday card. Her best friend's birthday was coming up. Sharon wanted to make sure her friend knew how much she cared, so she decided to send her a birthday card. She went to the store, bought a nice card. She then took it home and wrote a heartfelt message inside, telling her friend how much she meant to her and wishing her a happy birthday. She carefully addressed the envelope and put the card inside. The next day, she went to the post office and mailed it. A few days later, Sharon's friend received the card. She opened it and read the message with a big smile on her face. Evet arkadaşlar, böyle parçamızı 3 defa okuyarak tecrübemizi fazlasıyla arttırdık. Yani parçadan elde edilmesi gereken bütün kelimeleri öğrendik. Gramer, dil bilgisi yapılarını öğrendik. Ve bunları nasıl pratik yaparak daha kolay hale getireceğimizi, daha anlaşılır hale getireceğimizi veya günlük hayatımıza yansıtabileceğimizi örneklerle çoğaltarak yapmamız gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Şimdi üzerimize düşen, burada parçadan ne anladıysak bunu birisine anlatır gibi sesli olarak İngilizce özet yapacağız arkadaşlar. Aklımızda kalanları anlatacağız. Çat pat olabilir, aklımızda çat pat bilgiler kalmış olabilir, zorlanabiliriz ama bunu yapmaya çalışacağız ki bilgilerimizi daha aktif hale, interaktif hale getirmiş olacağız arkadaşlar. Bu özetten sonra parçayı 3 defa dinledik ya, bir defa özet yaptık. Bu birinci tekrarımız olacak arkadaşlar. Bu tekrarlarımızı bir günde olmak zorunda değil, farklı günlerde de olabilir. 2-3 tekrar daha yaptıktan sonra arkadaşlar parçamızdan maksimum verimi elde etmiş kabul edeceğiz ve bir sonraki parçayı dinlemeye geçebiliriz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.